Eşref Rüya yeni bölümünde tansiyon yükselmeye devam ediyor. Elde edilen ilk bilgilere göre, dizi artık ihanetin açığa çıkışı ve büyük bir hesaplaşma noktasına geliyor. Sonunda Eşref'in bulduğu görüntü, Nisan hakkındaki tüm şüphelerini acı bir kesinliğe dönüştürdü. Aşk, yerini ihanet ve hesaplaşmaya bırakmak üzere. Eşref, Nisan ve Kadir üçgeninde büyük bir hesaplaşma başlıyor. Eşref'in ihanet karşısında nasıl bir tepki vereceği ve Nisan'ın bu açığa çıkma tehlikesini nasıl yöneteceği merak konusu. Öte yandan Nisan, ailesi hakkında öğrendiği yeni gerçeklerle sarsılarak duygusal bir çıkmaza girecek. Onun bu yeni bilgilerle nasıl bir yol izleyeceği, hikayeye farklı bir yön verecek. Çiğdem'in gizli planları ve ihtiyarın gelişi örgüt içindeki dengeleri alt üst edecek yeni gelişmeleri tetikleyecek. Nisan'ın, Dinçer'in sırrını ortaya çıkarma çabası devam ederken, bu kez çok daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacak. Gerilimin zirveye çıktığı, güvenin tamamen sarsıldığı ve büyük sarsıntıların yaşanacağı bir bölüm olacak gibi görünüyor. Analizimiz bu kadardı. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.